iki bin on sekiz yılında Giresun'un Eynesil ilçesinde şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren on bir yaşındaki Rabia Naz Vatan'ı hatırlıyorsun değil mi? Bugün Anayasa Mahkemesi Rabia Naz'ın şüpheli şekilde ölümüyle ilgili önemli bir, kritik bir karara imza attı. Anayasa Mahkemesi dedi ki Rabia Naz'ın ölümünde etkili bir soruşturma yapılmamış ve yaşam hakkı ihlal edilmiş dedi. Anayasa Mahkemesi'nin kararı bu yönüyle olumlu gibi görünse de aslında perde arkası ne yazık ki olumsuz. Çünkü Anayasa Mahkemesi diyor ki soruşturma düzgün yürütülmemiş, artık bu saatten sonra yeni bir soruşturma başlatmanın bir anlamı yok. Yani Anayasa Mahkemesi'nin bugün verdiği resmi gazetede yayınlanan kararla aslında Rabia Naz'ın şüpheli ölümüne ilişkin yürütülen süreç Türkiye'de iç hukuk yollarını tüketmiş oldu. Bundan sonra ailenin yapabileceği şey Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmak. Zaten aile de şu an bunu yapmayı amaçlıyor. Ne yazık ki Rabia Naz'a ne oldu sorusunu biz öğrenemedik.